Burada basıyorum, hangisi o açılıyor. Şefim acı bir ona bir aladı de sana zahmet.
Tamam abi.
O tarafta var mı? Rebek abisi başka şarkı şu tarafta.
Kamera.
Şurada.
Gelmedi.
Bir, A, bir, bir, A.
Çağır onları, çağır. Çağır gelsinler 2 dakika. Hemen hemen hemen. 2 dakika çağır gelsin. Hoş geldin ya.
Aleykümselam.
Ya hoş geldin. Bir dakika. Bir dakika. Gelirler onlar gelirler. Çabuk gelsin hemen çabuk. Bir dakika.
En başta, bunun en başında.
Yönetimi de toplu fotoğraf için evet şu anda karedeler. Evet buyurun hızla buyurun. Buyurun efendim. Evet aşağıya da alabiliriz. Karede tam yer atmak için.
Biri de beni çeksin ya. Nereye çekin ya?
Bir kere böyle herkes gelecekse zor bu işimiz.
Evet İstanbul Yönetimi Sayın Bakanımıza bir çiçek takdimi olacak. Evet ön taraftan alalım şöyle o çiçeğimizi de. Evet onu da hemen hızlı bir şekilde verelim. Sayın Başkanımız orada Erkan Bey de. Evet Erhan Bey de. Evet şu anda takdim ediyorlar. Evet Sayın Bakanımıza, Sayın Fatma Şahin'e, Başkanımıza. Evet, Sultan Gazi Belediye Başkanı Sayın Cahit Altay, lütfen kareye teşrif eder misiniz efendim yönetimimizde? Buyurunuz efendim. Alkışlarınızla.
Ömer Bey.
Evet, bu kareyi şereflendirirsiniz. Buyurunuz efendim. Bu güzel karede İstanbul Yönetimi Adaklıder'de hem Türkiye'nin dört bir yerinden katılım sağlayan misafirlerimiz eşliğinde.
Evet, kare alıyor arkadaşlar herhalde.
Cahit Başkanımın.
Sayın Antep Vekilimiz Sayın Mehmet Erdoğan Beyefendi de bu karede onurlandırmaları için lütfederlerse efendim buyursunlar. Evet, Sayın Vekilimizle beraber tekrar aynı kareyi bozmayalım. Şu anda hediyeler de bir yandan takdim ediliyor. Sayın Mehmet Erdoğan, Sayın Vekilimiz de. Sayın Vekilimiz de buradalar. Mehmet Erdoğan Beyefendi. Evet, Bakanımız, Başkanımız, Belediye Başkanımız Cahit Altunay, Mehmet Yıldırım, ADAKLIDER tüm yönetimi İstanbul ve diğer şubelerle birlikte şu anda toplu fotoğraf karesine girdiler. Evet, Türk bayraklı baklavalarla çok çok teşekkür ediyoruz. Ve yerlerini alıyoruz. Tüm yönetimi ve başkanımızı. Evet, ADAKLIDER Başkanımız plaketlerimizi de takdim edecekler. Ben mikrofonu kendisine takdim ediyorum. Evet, Sayın Başkan plaketler için. Evet, emeği geçen, bu gece emeği geçen çok kıymetli misafirlerimize ve sponsorlarımıza, kurum ve kuruluşlara bir kez daha huzurlarınızda Sultan Gazi Belediyesi'nin ev sahipliğine çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yerinden misafirperverliklerini göstererek bu gece emek verdiler. Geceleriyle gündüzleriyle çalıştılar efendim. Evet, ADAKLIDER köyümüzün en eski muhtarlarından Sayın Hasan Deniz Beyefendi sahneye alkışlarınızla alabilir miyiz efendim? Evet, kendilerine bir plaketi takdim edecekler. Sayın Mehmet Yıldırım Beyefendi takdim edecekler plaketlerini. ADAKLIDER köyümüz muhtarına sahneye alabilirsek Sayın Muhtarımı. Şöyle alalım. Evet. Hasan Deniz Sayın Muhtarımızı alıyoruz. Buyurun.
Evet, kendisine Sayın Mehmet Yıldırım Beyefendi'nin bir plaketi olacak hizmetlerinden dolayı. Evet, muhtarımız geliyor. Muhtarıma öncesinde bir mikrofonu uzatalım duygu ve düşünceleri için. Sayın
Köyümüze gösterdiği samimiyetten, hizmetten dolayı öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tüm ekibine teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Teşekkür ederim. Tekrar İstanbul'da yaşayan Adaklılar Kulübü'ne, Adaklılar Derneği'ne ve Antep'te oturan Adaklılar Derneği'ne sonsuz şükranlarımı bildiriyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Mehmet Yıldırım'ı... Peki, evet. Efendim, Sayın tekrar rahatsız edeceğiz ama Sayın Fatma Hanım'ı Bakanımız, Başkanımızla beraber alabilir miyiz efendim? Plaketimizi muhtarımıza takdim etmek üzere yoracağız efendim sizleri. Buyursunlar hem Mehmet Yıldırım Beyefendi hem de Sayın Bakanımız ve Başkanımız Fatma Şahin Hanımefendi. Evet, şu anda en eski muhtarlarımıza plaketlerini takdim edecekler. Buyursunlar efendim. Beraber takdim ediyorlar. Evet, şu anda bu emekler için koca bir alkış rica ediyorum salondan. Hepsi emek işi, organizasyon işi. Evet, yeni muhtarımız Mustafa Taşçı Beyefendi, muhtarımızı da alabilirsek yine bakanımızdan ve Mehmet Bey'in elinden plaketini alsınlar. Mustafa Taşçı muhtarımızı da Adaklar Köyü'ne hemen alabiliriz efendim sahneye alkışlarınızla. Evet, Mustafa Bey. Yok evet. Evet, program var. Devam, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu akşam Gaziantep'ten geldiler. Bu geceye özel geldiler efendim onlar. Adaklıder 11. yılına özel bu gece. Çelek uşakları bizlerle olacak ama ben hemen kendileriyle ilgili biraz bilgi vereyim. Bir istirham olacak, orta alanı boşaltabilirsek çocuklarımızla. Lütfen orta alanı boşaltalım ve cep telefonlarımızı da tiyatro çünkü olacak, sessize alabilirsek konsantrasyon açısından cep telefonlarımızı da sessize alalım. Gaziantep'ten bu gece özel gelip Gaziantep'in tek tiyatro okulu olan, performanslarıyla harikalar yaratan, 320 oyunun tamamını kapalı gişe oynayan ve bugün bizlere 10 kişilik ekipleriyle iki ayrı bölüm şeklinde Baş Garagol isimli tiyatro oyunları sergileyecek olan efendim Çelek Uşakları'nı alkışlarınızla almak istiyorum. Oyunun yazarı ve yönetmeni Orhun Dostuyla Çelik Uşakları huzurlarınızda.
Aynen ya. Ya dua edelim de yine aksilik çıkmasın ya.
Ya altına ne yaptın? Zaten bizim derdimiz bize yeter. Bir de gelen başımızın derdini çekmeyelim.
Aynen ya. Neme lazım? Boş ver. Oo. Veriyor musun?
Gelmedi daha. Ne yapacağım?
Sana yok. Ustam değil mi? Korkmayarsın kendine.
Usta mı?
He.
Oğlum adam karakolda bekle. Ne ustası?
Ya ticaret yapayım ya kendi yine. Ya bak sıkma anne. Bir gün bu yaptığımız işler yüzünden valla başımız belaya gelecek ha. Yok oğlum yok. Arkamızda biri var, hiçbir şey olmaz. Öyle deme.
Ne işiymiş ki bu?
Ya ticaret, alım satım falan işte. Kaçakçılık falan.
He.
Ya normal gibi anlatıyor ya. Ben sonra uğrarım. Alo. Efendim abi. Kaçak çay mı? Hem elimde kalmadı da ertesi gün sonra getireyim ya. Dersi olmaz mı? Nedir abi ya? Geçen gün de parfüm satıyordu ha. Yok yok adamda.
Hiç söyleme ya. Vallahi başımız belaya girecek, ben sana söyleyeyim.
Boş ver ya. O. O değil de ya. Şuraya klima bağlanacak. Ne oldu?
Ne klima mı? Ya ne kliması, buraya klima gelene kadar.
Aynen. Oho.
O değil de geçen bir tane kadın gelmişti. Ne yaptın, aldı mı ifadesini?
Ya veremedim kadın zaten gelip gelip duruyor ara ara. Boş ver ya. Bismillahirrahmanirrahim. Süper kişi yolundan, bereket Allah'tan kurban olduğum Allah sen bu rızıklar ver ya Rabbi ya Resulallah, kurban ya Rabbi ya Resulallah. Abi ne yapıyor? Dükkan burası. Abi dükkan mı bura ya? Ya ne siftahı gözünü seveyim ya. Mehmet, ben sana bir şey derim ha. Oğlum buralar bizim evimiz değil mi? Ekmeğimizi biz buradan kazanmıyor mu? Ya gözünü seveyim abi, bura karakol karakol. Ya Hadi. Hadi. Eyvallah abi. Tamam abi. Sözcü var sen bu. He al al spor sayfa. Gösterecek.
Bunun gibi olacağım dünyada valla. Zam yok, sızı yok adamda.
Ya oğlum hiç deme ya.
Güzel başkomiser var ya, bütün duruyorlar ha.
Hadi ya, o kadar gücü var mı ki bunun?
Ya ben ne bileyim ya, adam karakolda ne istese yaptırıyor. Ya bir güvence olmasa yaptırabilir mi?
Oğlum, ben bundan tırsıyorum lan. Hiç bulaşmıyorum, dikkat edersen.
Ya boş ver, boş ver. Deme lazım. He ya da geç.
Mehmet!
Efendim abi.
Hoş geldin çay al da gel be.
Ya çırak mıyım ben ya?
Ben lan!
Tamam abi, tamam. İki şekerli değil mi abi?
Tek şeker.
Tek, tamam abi.
Yere. Tamam. Hiç bölge sahibi de kalmadık ya.
Abi, sen de çok yoruluyorsun ha, değil mi?
He. Ne diyorsun sen ki? Karakolun bütün yükü benim sırtımda ya.
Öyle.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Eğer ben iki gün gelmeyeyim bu karakola var ya, darak çeker gidersin, ben sana söyleyeyim.
Öyle abi öyle. Antep Antep olalı senin gibi bekçi görmedim valla.
Yani, yani.
Neyse abi, ben hemen bir lavaboya gidip geleyim.
Çabuk gel, ben dakika tutayım ha. Günde bir defa lavaboya gideyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fehri geldi mi ya?
Yok, daha gelmedi oğlum.
E sonra uğrarım ben olmazsa.
Oğlum sen dengele misin? Hesap getir lan. Buyur abi, kime baktın?
Hiç, kimseye bakmadım.
Ne geziyorsun o zaman yere? Kimseye bakmamışsan.
Şey ben...
Ya ben bir şey olmadıysa güvenliğini kapatma.
Güven mi? Beyefendi ben bu karakola...
Beyefendi de bekçi usta bildi. Bu elbiseyi bana suçlu vermediler oğlum. Bak burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor?
Allah'ım ya.
Senin karşında devlet var.
Buyur abi. Çayı.
Eyvallah Mehmet, sağ olasın.
Eyvallah. Bu kim abi ya?
Ben de bilmeyeyim kim olduğunu, konuşayım. Hele geç otur şöyle, seve seve her tadıyla bir çay içeceğim.
Bekçi Bey, lütfen bir dinler misiniz?
Bu evine yemedim konuşma.
Ya abi. Tamam. Tamam ya, sabah sabah gözünü seveyim ya. Ya kardeşim ne içtin sen sabah sabah ya?
Ben güvende bir şey içmem. Günah güvenin ısıtı alır. Hele geç otur şu çay içeyim ben her tadıyla. Hele çekeyim de ben.
Senin dediğin gibi olsun.
Oğlum nasıl çay ya?
Abi ne yapayım, daha ne konuşmamış.
He.
Ben de bu demek lazım dedim.
Hayri abi.
Ne?
Yeni başkomiser geliyor bugün.
Kimse geliyor.
Hazırlıklar tamam mı?
Sen onu değil. Her